Neden İTÜ'yü tercih ettiniz sorusuyla başlayalım.
O yüzden ben hep mesleklerin üzerinden, ya ben ne olmak istiyorum? İnşaat mühendisi olmak istiyorum. Mesela düşünüyordum, endüstri mühendisi olmak istiyorum, uçak mühendisi, hayır onlar olmuyor, inşaat mühendisi. En çok beni tatmin eden inşaat mühendisliğiydi. O yüzden ilk önce ne olmak istediklerine biraz daha odaklanmaları lazım. Sonrasında bu olmak istedikleri şeyi en iyi nerede eğitimini alırım ben? En iyi hangi ortamda kendimi bulurum ve bu meslekte bütünleşirim ve bunu gerçek anlamda gerçekleştirebilirim. Hem de kendimi de mutlu ederek, mesleğimi de en iyi şekilde öğrenerek. Bu şekilde bakarken yine arkadaşlarımız gibi ben de o son bir ay tercih süresinde sürekli bütün mesleklere bakıyorum, anlamlarına tekrar düşünüyorum. Olmak istiyor muyum, olmak istemiyor muyum? Ve bunlar hangi üniversitelerde o eğitimleri en iyi veriyorlar. İstanbul'u da içine katınca ve yine inşaat mühendisliği yorumlarını incelediğimde İTÜ daha önde. Hem içime sindi hem de incelediğim yorumlar, görüştüğüm mühendisler, İTÜ ile ilgili aldığım geri dönüşler daha iyiydi. O yüzden İTÜ'yü tercih ettim ve çok da iyi yapmışım. Hem üniversite hayatının sağladığı olanaklar, hem bütün o geçmişten gelen bilgeliği hissediyorsun. Yani İTÜ sana o vizyonu veriyor. Seçtiğiniz mesleği kabullenin. Eğer kabullenemiyorsanız birinci sınıftan sonra direkt değiştirmek için atılımlarda bulunun. Bunu üniversite içinde çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bütün derslerden A ya da B almak. Ya bu da üniversite sınavından aslında çok çok daha kolay. Üniversite sınavının stresi, bütün yıl hazırlanma ve hani küçücük o kısa zamanda senin ölçülmen çok zor. Ama üniversiteye geldiğiniz zaman bütün derslere rahat rahat girip, üniversite hayatında eğlencesini de yaşayarak, kendinizi de geliştirerek bir yandan sınavlara, finallere giriyorsunuz ve derslerin notlarını ki tekrar da ders alabiliyorsunuz. O ilk üç dönemi sonrasında değiştirebilirler. Yine 5. dönemi sonrasında da kendi fakülteleri içinde de değiştirip ya da çap da yapabilirler. Yani mesleğimi ben sevmiyorum ama ben sevmediğim yeri tutturdum ya da istediğim meslek olmadı, istediğim üniversite olmadı. Bunlara takılmayın arkadaşlar. Çünkü bunlara takılan arkadaşlarımız üniversiteyi bitirdiği halde, mezun olup iş hayatına katılıp gittiği halde hala mutsuz devam ediyorlar. Sizin bir karar vermeniz lazım. Seçtiğiniz şeyin arkasında durmanız lazım. Ve İTÜ'de öyle bir vizyon veriliyor ki siz teknik bilgiye o konuda hiçbir bilmediğiniz bir konu bile olsa iş hayatına girdiğiniz zaman ya da kendi özel hayatınızda bile size öyle bir vizyon veriyor ki siz artık her şeyi çözebiliyor hale geliyorsunuz. Bunu iş hayata girdiğim zaman daha fazla fark etmeye başladım. Çünkü üniversitede herkes zaten belli bir seviyeyi aşmış, Hem zeka olarak yüksek hem de aslında zekadan daha önemli belli bir yetkinlik, beceriyi kazanmış insanlar geliyor İTÜ'ye. Neden? Bu adam daha gençken 17-18'inde sınav sorularını çözme sorumluluğunun bilincinde, geleceği için yapması gereken şeylerin farkında olan insanlar hep İTÜ'ye seçilmiş olarak geliyor. O yüzden üniversitede eğitim alırken etrafınızdaki insanlar ya çok böyle IQ'ları çok yüksek olan insanlar ya da normal seviyede olsa bile çalışmanın hakkını vermiş, emeğini vermiş, oraya kendisini getirmiş başarılı insanlar oluyor. Siz bunların arasında hiçbir şey yapmasanız bile o ortamda onların konuşmaları, onların soruları, derslere tepkileri, sordukları sorular, gün ya da orada beraber üniversite ortamında, gençlik ortamında zaman geçirirken onlar sizi aslında yetiştirmeye başlıyor. Yani fark etmeden üniversitenin sağladığı bu seçilmiş insanlarla beraber eğitim almak da sizi geliştiriyor. O yüzden büyük üniversite, özellikle İTÜ gibi bir üniversitenin faydası size fazla olacaktır. Yani İTÜ'yü seçerken kesinlikle herhangi bir tereddütünüz olmasın. Çünkü tahmin edemeyeceğiniz yan etkileri de var, faydaları da var. Kütüphanesinin hizmetleri, teknolojik hizmetleri, benim birçok arkadaşım, Anadolu'da okuyan arkadaşlarım, biliyorsunuz Ankara'da hani büyüdüm geldim, lise arkadaşlarımın tamamı Anadolu'daki üniversitelere gittiler. Ben İTÜ'ye geldim, sadece ben geldim. Ya aramızda dağlar kadar farklar var arkadaşlar. Ben yurt dışında ya da makale yazmayı ya da başarılı bir şeyler yapmayı planlarken, daha böyle gerçekten bilimsel anlamda bir şeyleri geliştirmeye çalışırken, bu yönde kafam sürekli böyle sorgular yaparken Anadolu'daki arkadaşlarım biraz daha farklılar. Onların gittikleri yön de değişiyor. İTÜ'de büyük üniversitelerde büyük bir yükleme, bilgi yüklemesi oluyor. Bu bilgiler belki tamamını tabii ki de sektörde kullanmayacaksın ya da iş hayatında kullanmayacaksın. Bir sürü fizik teorisi var ya da formülleri var. Hepsini kullanmıyoruz normal hayatımızda ama aslında beyni geliştiriyor, vizyonumuzu açıyor. Senin büyük görmeni sağlıyor. O yüzden hani büyük üniversitede okuyup o kapsamlı eğitimi, vizyonu alıp başarılı insanlarla beraber, başarılı profesörlerle beraber 4 yılını geçiren bir insan dışarıya çıktığı zaman artık onu kimse tutamıyor hale geliyor. Kariyeri gerçekten hani doğru adımlarla beraber, doğru adımları da atarsa sonraki adımlarda çok kolay bir şekilde hiç zorlanmadan istediği yere doğru yönleniyor ve mutlu bir hayata geçirmiş oluyor. İşinde de mutlu oluyor çünkü başarılabiliyor, yükselebiliyor. Sürekli merak ettiği yerlere gidebilmesi için önünü kapatmıyor insanlar. Kendisini ifade edebildiği için hemen direkt ilerliyor. İnşaat mühendisi olmak isteyenler ya da olsam mı olmasam mı, mimarlığı mı seçsem, hangisini seçsem, şu an onun ikileminde olan arkadaşlar. İnşaat mühendisliği çok zevkli bir meslek.
Yani bütün mesleklerin yapacağı şeyleri aslında yapan bir meslek. Bunu böyle dediğim için diğer meslekteki arkadaşlar kızacak şimdi ama hakikaten öyle. Gerçekten iş yönetimi, proje yönetimini tüm aşamalarıyla, yani beton, işte çelik, tahta, onların dayanım gibi düşünmeyin inşaat mühendisliği. İnşaat mühendisliği medeniyet mühendisliği demektir. İnşaat mühendisliğini öğrendiğiniz zaman daha birinci sınıfın sonunda siz şehri, yaşam alanınızı farklı görmeye başlayacaksınız. Bütün işte yağmur suyu, atık suyu, dağlardan gelen sular şehrin içinden nasıl akıp gidiyor, bunu hangi kanallarla gidiyor, binaları nasıl yapıyorum, yaşam alanlarının önemi nasıl, benim köprülerim nasıl yapılıyor, havalimanları nasıl, barajlarım nasıl? Yani bütün dengeye aslında inşaat mühendisleri dokunuyor. O yüzden seçebileceğiniz, sizi en çok tatmin edebilecek mesleklerden biri. Hiç tereddüt etmeyin. Ben hem üniversite hayatında okurken, eğitim alırken çok eğlendim. Hem de iş hayatında şu an zevkle çalışıyorum. Onlara küçük bir detay daha vereyim. İnşaat sektörü şu an değişim aşamasında. Building Information Modeling, yapı bilgi modellemesi araştırsınlar. İnşaat sektörü bir kırılımda şu anda. Yani birkaç seneye sonra tamamen diğer mesleklerde olduğu gibi, otomotivde olduğu gibi tamamen her şeyin dijital ortamda modellenmesi. İnşaatı dışarıda gerçekçi ortamda yapılmadan önce bütün aşamalarının dijital olarak sanal ortamda öncelikle yapılıp tasarlanıp, üzerine planlanıp, bütün kararların alındıktan sonra uygun dizayn ve planlamayla uygulamaya geçilmiş aşaması var. Şu an bir inşaat sektörü teknolojiyi tamamen kabullenme durumunda. O yüzden hani şimdi son senelerde üniversitede işte inşaat mühendislerinin sayıları falan arttı, üniversiteler arttı, belki iş bulamayız diye endişe ediyorlarsa öyle bir durum yok. İnşaat mühendislerinin her zaman iş olanağı var, her zaman güzel yerde çalışma imkanları var ve böyle teknolojiyle birleştirmeyi de artık başarabildiğimiz ve birkaç sene sonra devletin atılımlarıyla yerleşeceği için daha da güzel seviyelere gelecek.
Peki mezun olduktan sonra neler yaptınız?
Mezun olduktan 2 ay sonrasında işte başvuruyorum sağa sola, nereler olabilir, büyük büyük firmalar, büyük projeler, böyle ilginç. Ama tabii yeni mezunsun, çok böyle biraz daha çocuksun, çok böyle detayları da bilmiyorsun. Ne bilmiyorsun? İnşaat mühendisliğinden belki Talha'cığım duymuşsundur. İnce işleri var, işte saha mühendisliği var, teknik ofisi var, dizaynda olabilirsin. Dizayn normal bina tasarımda da olabilirsin, statik hesabında da olabilirsin. Birçok alanı var ve sen yani birkaç tane staj yapmışsın ama daha buna karar verememiş oluyorsun. O yüzden öğrencilik hayatlarında biraz daha mesleğin gerçekçi dünyada nasıl olduğunu biraz daha kulak kabartmaları lazım. Araştırmaları, daha çok iletişimde olmaları lazım sektörden insanlarla. Daha sonrasında havalimanında işe girdim ben. Mezun olduktan 2 ay sonra. Oradaki ilk yeni havalimanı, belki Anadolu'daki arkadaşlar bilmiyorlardır. 3. Havalimanı İstanbul'da büyük bir havalimanı yapıldı. 2015'te ben oraya girdim ve 5 sene aralıksız orada çalıştım. Proje çok büyük bir proje. 32 bin kişinin çalıştığı bayağı kapsamlı bir proje. Şu anda bu projeyi arkadaşlar. Çünkü gerçekten bir bilgi kaynağı. 3 fazlı bir projeydi, 10 yıllık bir proje ama biz ilk fazını yaptık ve ben ilk fazdan sonra artık başka bir işe geçtim. İlk fazdaydı benim görevlendirmem. Ve projenin başından mobilizasyondan tut da sonrasında terminal altyapısı, terminalin kendisi, teknik binalar, pist altyapısı, aydınlatma yapıları, işte terminalin yağmur suyu, atık suyu, başka manholler vardı. Ya bir sürü iş gördüm orada. Çelik köprüler, ince iş detayları, kaba iş detayları. O yüzden beni o 5 senede aslında yaşıtlarıma göre bayağı yetiştirdi ve şartları da zor. Yani inşaat mühendisliği çok dikkatli iş ortamının seçilmesi gereken bir meslek. Büyük bir firmaydı, büyük bir projeydi ama kısa zamanda bitirilmesi gerekiyordu. O yüzden hani çok erken saatlerde işe gidip akşamları geç geliyorduk. 5 sene boyunca hafta sonuna dahil çalışarak geçti. Tabii biz yeni mezun, teknik deneyim alacağım, yetişeceğim modunda geçtiği için biz bu 5 seneyi çok fazla hissetmeden projeye geçti. Ve şu an hani başka işe geçtiğim için verdiği deneyimin ne olduğunu şu an fark edebiliyorum. Farkımı diğer insanlardan fark edebiliyorum. O yüzden seçtikleri proje, iş, iş ortamı, firma çok önemli. Eğer profesyonel bir ortamda iş hayatına başlarlarsa o profesyonelliği öğrenip daha fazlasına doğru gidecekler. Ama küçük bir firmada başlayıp küçük görevler alırlarsa zaten büyük firmalara geçişleri zor olacak o saatten sonra ve kendilerini de zaten yapabiliyor olarak görmemeye başlayacaklar. Yine İTÜ'nün verdiği vizyon gibi. Eğer büyük projeye ve büyük firmalarla, profesyonel firmalarla en baştan zaten büyük bilgiye ulaşırsanız kafa açıldığı için bu saatten sonra gelen her şey zaten tıkır tıkır sizin için çok kolay olmaya başlıyor. Çünkü genciz, hepimiz belli bir seviyede zaten üniversite seviyesine gelmiş zeki insanlarız, becerikli insanlarız. Her şeyi yapabilecek durumdayız. Sadece onu yapabilmemiz için bize doğru bir şekilde iletilmesi lazım. Küçük firmalarda bu vizyon verilmiyor. Büyük firmanın doğal olarak kendisi profesyonel çalıştığı için sen onu sadece direkt kopyalıyorsun, onun çalışma mantığını öğreniyorsun fark etmeden. Bu 5 senenin sonrasında, bu 5 sene içinde bu arada yüksek lisans yapmak istedim. Ama karar veremedim. Bir iki sene ben karar veremedim. O yüzden hani arkadaşlara da tavsiyedir. Özel öğrenci olarak merak ettiğim dersleri aldım İTÜ'den. İşte kıyı mühendisliği yüksek belki. İşte sözleşme uzmanlığı, claim management, hak talebi uzmanlığı belki. Bunun da derslerini aldım. Sonra BİM'le ilgili de dersler aldım. Sonra baktım hani daha çok BİM'e yakınlaşıyorum ve proje yönetimi, yapı işletmesi istiyorum inşaat mühendisliğinde.
Denk geldi. Ben yani ilk iki sene özel öğrenci olarak, ücretli olarak üniversiteden dersleri alıyorum ya da iş hayatı, belki Talha bilirsin. Normal iş hayatına devam ederken her dönem 3 ders alamazsın yüksek lisansta. O yüzden hani bir ders alırsın, iki ders alırsın. Proje müdürünle anlaşmaya çalışıp ben pazar çalışayım, hafta içi bir gün gideyim. Bu modda ilk 2 sene bir özel öğrenci olarak ders aldım. Sonra karar verdim ne yapmak istediğimi. Yani kararsız kalan arkadaşlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani beklemeyin, sadece direkt aksiyona geçin. Deneyin, öğrenin. Çünkü oradan aldığım dersler de benim bana başka şeyler kattılar. Kararsızlıkla beklemektense merak ettiğiniz her şeye bulaşın biraz daha. Tabii zamanınızı güzel kullanarak, gerekli zamanı, yeterli zamanı vererek ve gereğinden fazla kendinizi yormayarak tabii ki de. Sonra raylı sistemlerde yüksek lisansa başvurdum. Aldığım derslerin hepsini saydırdım. 5 sene boyunca yoğun çalışırken bir yandan da yükseğin bütün derslerini verdim. Tam oradan bitirdim. Havalimanında işimizi, projemizi, ilk teslimimizi yaptık. Havalimanı açıldı, insanlar uçmaya falan başladı. Ben o hafta çıktıktan sonra bu sefer belediyeye girdim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi devlette. Normalde hani kamu personeli olmak ya da KPSS'ye girmek, bu tür şeylerin zaten bile iş hayatında yorulduktan sonra insan sınava tekrar girmek falan istemiyor. Hiç aklımda yoktu. Ama o zaman denk geldi. Sözleşmeli mühendis alımı vardı. Ben de yüksek lisans tezimi yazmak için benim zamana ihtiyacım vardı. Belediyeye girmek aslında mantıklı bir hamleydi o bir sene için. Girdim ve girdikten sonra benim bu raylı sistemlerde yapmış olduğum yüksek, BİM'e olan ilgim, BİM'deki deneyimim, uzmanlığım, uzmanlık sertifikasını da almıştım. Mülakatta insanların dikkatini çekiyor. Onların ihtiyacı olduğunu fark ediyoruz ve beni onlar alıyorlar. Burada İstanbul'da Anadolu yakasındaki şu an bütün raylı sistem projelerinde BİM yöneticiliği yapıyorum girdiğim günden beri. Yani siz bir şeyleri istediğiniz zaman, merak ettiğiniz şeyi araştırdığınız zaman, sistemin içinde yanlış olan şeyleri sorguladığınız zaman, ben 5 sene boyunca havalimanında çalışırken, yani ben bunun için de mühendis oldum. Sabahtan akşama kadar metraj çıkarmak için mi? Ya da işte bir ince işleri kontrol ediyorum, bir çelik işini kontrol ediyorum ya da işte sahaya gidiyorum, iş kontrol ediyorum ama bir şeylerin daha hızlı olması gerekiyor. Daha fazla mühendislik yapmak istiyorum. Böyle ara, ara iş, ara personel işi yapmak istemiyorum. Tekrar eden işler yapmak istemiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum diyordum. Bunu nasıl daha kolay yapabiliriz? Mühendise zaman nasıl yaratabiliriz diye düşünürken BİM olayına ulaşmaya başladım. BİM olayını araştırmaya başladım. O yüzden arkadaşlara da söyleyeceğim çünkü yani nerede olursanız, hangi meslekte olursanız onu en iyi şekilde yapmaya çalışın. Gördüğünüz sistemdeki sıkıntıları kabullenmeyin. Arkadaşlar sektör bu tür durumları kabullenen insanlarla dolu zaten. Sizin seçtiğiniz mesleği az önce en başta kabullenin dememin sebebi oydu. Sevmiyorsanız bırakın, seviyorsanız devam edin ve gerçekten onu yerine getirin. Küçük bir detay daha ileteyim. Kadınlar için inşaat mühendisi olmak. Ben İTÜ'de inşaat mühendisliğini %100 İngilizce okudum.
Ve İngilizce olduğu için benim girdiğim dönemde 2015'te komple, yani sınıfın yarısından fazlası kadındı. Yani öyle bir işte inşaat mühendisi olmayan ya da işte kalabalık herkes erkek öyle bir ortamda ben eğitim görmedim. Fakültemiz gayet eşlenik sayılardaydı ve bütün mesleklerde de böyle, diğer fakültelerde de aynıydı. Gayet eğlenceli bir üniversite hayatım oldu ve mesleki hayatımda da yani inşaat mühendisliğinin kadınlar için ayrı bir zorluğu falan yok. İnşaat mühendisliği neden zor? Çünkü bizim Türkiye'de saha mühendisliğini, projedeki uygulama mühendisliğini yanlış algılıyorlar. Formen gibi, işçi gibi mühendisi kullanıyorlar. Tozun toprağın içinde böyle mahvolarak geçen bir hayat düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Gerçekten mühendis gibi davranıldığınız ve mühendis şartlarının korunduğu bir yerde çalıştığınız zaman hem imalatı kontrol etmek de eğlenceli. Sen iki vardiya yapıyorsan sonrasında dinleniyorsun. Yani bu her meslekte var. Hemşirelerde de doktorlarda da var. Eğer gece çalışıyorlarsa sonrasında dinlenmeleri oluyor. Yani mantıklı bir ortam var. Şimdi formları okuyorlarsa, çünkü böyle olumsuz yorumlar da var. Ben de zamanında okurken karşılaşmıştım. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Meslek gayet eğlenceli, zor da değil. Sadece sizin haklarınızı koruyan profesyonel bir firmaya geçmeniz gerekiyor. Yani kadın olarak inşaat mühendisi olmak ayrıca bir gurur durumu ve seçip mezun olduktan sonra, ki sizlerin mezun olmanıza daha 4 sene var, daha da sektörde bayanlar artacak. Yani ben şu anda erkek egemen bir toplum yok burada inşaat mühendisliğinde. Erkek egemen bir topluluk yok yani. Bir sürü inşaat mühendisi var, bir sürü mimar var, elektromanik mühendisi var, elektrik mühendisi var, harita mühendisi var. Yani hepsi kadın. O yüzden mühendisliği işte kadınlara uygun mu değil mi? Eğer böyle bir ikileminiz varsa tamamen gönül rahatlığıyla istediğiniz herhangi bir mühendisliği seçebilirsiniz. Çünkü devir değişti. Eskisi gibi bir ortam yok. Gayet nezih bütün çalışma ortamları. En küçük firmaya gitseniz bile artık kadınların herhangi bir şekilde mesleki anlamda ikinci plana atıldığı bir ortam yok.
İTÜ'lü olmak sizin için ne anlam ifade ediyor?
İTÜ'lü olmak benim için gurur, başarı, bilgi. Benim bir hocam vardı. Üniversite ikinci, üçüncü sınıfa doğru geçerken, ya benim hocam değil de Zeka Şen yaşlılardan bir konferans vermişti. Mühendislik ve felsefe, mühendislik felsefesi üzerine. İşte orada şey demişti, biz inşaat mühendisi değiliz, biz bina mühendisi değiliz, biz medeniyet mühendisiyiz, civil engineer. Yani bunu hissederek yapın arkadaşlar. Bunun ne anlama geldiğini hissedin. Ya böyle bir ortam var. Düşünsenize, konferansa gidiyorsun, teneffüs arasında merak edip geliyorsun ve sana böyle konuşan profesörler var karşında. Mühendisliği gerçekten yapmış, hissetmiş bir sürü hocamız var İTÜ'de. Hocalardan çekinmeyin. Üniversite zamanında olabildiğince hocayla yakın muhabbetiniz olsun. Onların hayatlarını, yaptığı çalışmalarını güzelce inceleyin. Yani yanlarından ayrılmayın.